チュ It's <laughs> good. 简单吧。 Abuk, sıkı tutuk. Nathan. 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 Seninle ne yapacağız biz? Bunları dinlemekten sıkıldın. Ben de yapmaktan sıkıldım. Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin. Çok da umurumda. Evet, sorunun kaynağı da bu zaten. Anlamıyorum, niye bir tek ben ceza alıyorum? Kavgayı sen başlattın. Kitabımı geri vermiyordu ama. Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin. Kitabıma el koymaya hakkı yok ama değil mi? Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi? Mesele sadece kitap değildi. Neydi o halde? Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım. Ne yaparsam yapayım kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki К'ято сега? Ще вестна им каряна. Ах, чукай Sessizce ve çaktırmadan. Bu tip çocuklara <laughs> el uzatmamız gerekmez mi? Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum. Ne yapmamı istersiniz? Bence her şey ortada. <laughs> ama ondan hala ümitliyim. Gerçeklerden kaçamazsınız. <laughs> Bakın ee, sabah onunla konuşacağım. Tamam mı? İyi geceler peder. İyi geceler Rahip Ekaterin. Hmm. O pencereye ulaşmam gerek. ama... <laughs> Git artık Rahip'e. arkını kollamayı öğrenmelisin. <laughs> tamam. Hey, seni görmek güzel kardeşim. He, bu da ne? Ciddi misin? Yine mi? Önemli bir şey değil. Belaya bulaşmayacağını söylemiştin. Ama ikimize de laf sokuşturuyordu. Ee? Dedi ki, babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş. Neytim, yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar, tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin. Sen gülmezdin. Yaptığımı değil dediğimi yap. Al. Hasta olacaksın. Pekala. Peki senin burada ne işin var? Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar. Sana bir şey verecektim. ve Noel'i bekleyemedim. Ne? Dışarıda. Hani beladan uzak duracaktın? Ama bu bir istisna. <laughs> Çok güzel yaptık. Hadi. Ah. Çok hafifsin. Rahibeler seni beslemiyor mu? Ah. Mekan boş gibi duruyor. Nerede herkes? İncil okumasında. Evet, onları hatırladım. Ah. Peder Daffy ne alemde? O aralarındaki en iyi insan. Gelip bir merhaba de. Ah. Sessizlik hissetmek istemiyorum. Thank you. Açık bırakmamışsın. Şey açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım. Ee, Boş versene yukarı yoldan gideceğiz. Yukarı yol mu? Sen peşimden gel. Şimdi seyret. Aa. Ve yukarı yoldan gidiyoruz. Bunu daha önce yaptın <laughs> mı? Ee, bir iki defa. işte hadi sıra sende ya. Peki sen neler yapıyorsun? Ha, çoğunlukla <laughs> çalışıyorum. O kızlarla çıkıyor musun? Kimle? <laughs> ha, Kristo. Ha, bir dargınız, bir barışık. Şu an yine dargınız. <gülüyor> <gülüyor> Kafaya takma, atlayabilirsin. Tuttum! Ah! Ah, oh, oh, i̇şte, abartmaya gerek yokmuş. Evet. Ah, yokmuş. Yanımdan uzaklaşma. Adamı, ha? Evet, edemezsin. Hadi bu tarafta. tam arkandayım. <laughs> Bir atlayış <iş> geliyor. Tamam. <Gülüyor> <Gülüyor> tamam. Tam ortasında. Yavaşça ah. ve dikkatli. Yavaşça <laughs> ve <laughs> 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 dikkatli. bence günahtı. Bak ne güzel gidiyorsun. Hazır mısın Tarzan? Evet. Buyur öyleyse. hadi. Bu kadar yükseği sıçrayamam. Güzel manzara ha? Evet. <laughs> Fena değil. Sen daha önce buraya çıkmış mıydın? Özellikle bu çatıya mı? Hayır. ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi? Az çok biliyorum. Burada bekle ve beni izle. Sıra sende. hala yapabilirsin. Yapabilirsin. De. ...başla hadi, çok güzel, güzel, güzel. olsun! Aa, ...hadi. Hadi. Evet, başardın tabii. Beni takip et. Bak ne diyeceğim. Bunu sen de ne istersen. Gerçekten mi? Evet, gerçekten. Ben peşinden geleceğim. Tamam. Aferin sana Nathan. Hadi bakalım. Aşağı. İşte bu kadar. Dışarıdayız. Pekala. Nasıl buldun? He? <laughs> Vay 250 cc'lik mi aldın? 250 mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır bu 500 cc ikiz motor. Hadi canım. Evet. Nereden çaldın? Hey. Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım. Gel hadi otursana. Ne? Sen böyle bir numarayı sadece... ...bir şeyi düzeltmek için yaparsın. Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Baya iyi ama... ...şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor. Ne kadarlığını? Ee, aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama tamam mı? Yani beni ekiyorsun. Hadi ama duygusallığa gerek yok. Sanki beni yetimhanede bıraktın yetmiyormuş gibi. Söylesene, bunu bana nasıl yaparsın? Dur biraz, senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum, Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan ne? çıkınca... Ne? Birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen. Götüremem, kendimiz zor idare ediyorum. Ben de çalışırım. Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama... Tahmin bile edemezsin. Evet, en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan, bana güvenmelisin. Bu hiç adil değil. Hey, hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi? Evet. Şey, aslında motor bugünün tek sürprizi değildi. Ve sıradaki sürprizi bozacağım. Nedir? Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi, alıcıyı izledim. Bak, eğer amacın beni mutlu etmek... Için... Hayır, yemin ederim doğru. Nerede peki? Şey, şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki? Aslında çalmaya yani. Eğer bizimse çalmış sayılmayız değil mi? Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim. O zaman biz de yakalanmayız. <laughs> Hazır mısın? Hazırım tabii. <gülüyor> <gülüyor> ha! Ah! <laughs> Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? <risa> <risa> uh. ¡Acabemos con esto! Shall... <risa> chingada! <risa> ¡Este gringo sabe pelear, ¿eh? ¡Gustavo! <laughs> ¡No puede! A ver cómo te sales de esta, cara. ¿Qué ¡Vuelve! ¿Qué tal esto? ¡Raxada! ¡Gáñamelo! ¡Dale una paliza! ¡Lucha como un hombre! ¡Me llega! ¡Un Zen ¡Toma esto, ¿Toma? pendejo! ¡Gustavo! Puedes hacerlo. ¡Descuidarte que con nosotros! Ahora sí, pendejo. Te vas a arrepentir. ¡Estás con una paliza! ¡Te voy a matar, come mierda! ¡Te voy a cerrar la bocota, gringo! ¡Che, qué ¡Ya basta! ¡Cómplenle la cara! ¡Vámonos, Sodaqbal! ¡Mártanme! ¿Eh? ¿Visca un hitme o tú qué? ¡Ah, le di facta! voy a matar, digo como mierda! ¡Eh! ¡Vámonos, mi facta! ¡Ya tienen siempre un tío de árabe! ¡Te voy a tirar por el culo! ¡Solitaria! ¡Cálalo! ¡Te voy a esperando aquí, eh!